Ah, yok değil mi bir haber?
Yok.
Abi, Sumru teyzeyle konuştun mu? Bir haber var mı?
Sumru'dan geliyoruz zaten şimdi. O da bir şey bilmiyor. Neyse ben bir iki kişiyi daha arayacağım.
Cansu daha önce hiç böyle yapmazdı yani. Ben de çok endişelenmeye başladım.
He, kardeşin olduğu daha yeni aklına geldi herhalde. Hem kızın hayatını mahvediyorsun, sonra ilgili kardeş gibi araman çok etkileyici yani.
Bak Melis, ben kardeş kaybetmenin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum, tamam mı? Üvey ya da değil, kimin kardeşi olursa olsun yardım etmek için de elimden geleni yaparım. Ayrıca Cansu ile aramızda yaşananlar sadece bizi ilgilendiriyor, başka kimseyi değil.
Öyle mi? Yani biz de Cansu'yu yeni tanımıyoruz. O yüzden bizi de yakından ilgilendiriyor bu mesele. Hem ne malum, belki senin yüzünden kızın psikolojisi bozuldu, depresyona girdi.
Bakın ben ona zarar verecek hiçbir şey yapmadım. Haksızlık ediyorsunuz şu an.
E daha ne yapacaksın? He? Onun hayallerini yıktın, hayallerini. Abimi onun elinden aldın ya.
Bak Melis, kendine gel. Benimle böyle konuşamazsın sen.
Sen bir dakika, bir dakika. Sen de benim kızımla bu ses tonuyla konuşamazsın. Had bilme meselesine gelince de sen zaten çoktan aştın.
Anladım Deren, sağ ol. Ben de bir şeyler duyarsam ararım seni o zaman.
Cenk bak, Cansu güçlü bir kızdır. Yanlış bir şey yapacağını düşünmüyorum.
Yanlış derken?
Yani kendine zarar vermez demek istedim.
Ben Ece için de aynı şeyi düşünüyordum Azra. Ama bak sonuç ortada işte.
Ama aynı şey değil Cenk, biliyorsun.
Bilmiyorum. Ben gerçekten bilmiyorum ya. Çünkü Ece'yi ben okulda bıraktığımda da gayet iyi görünüyordu. Her şeyi atlatmıştı sanıyordum ama yanılmışım işte.
Bak endişelerinde haklısın. Ben de şu an çok korkuyorum inan. Ama ne olur kendini suçlamaktan vazgeç artık.
Anlamalıydım ya. Anlamalıydım. Zamanda Ece'yi nasıl anlayamadıysam Cansu'yu da aynı şekilde anlayamadım belki. Kız bir de defalarca aradı beni, ulaşmaya çalıştı. Ben de her defasında tersledim kızı bir de.
Hayatın bir döneminde hepimiz birilerini çıkartıyoruz. Ama bu gidip de kendimize zarar vereceğimiz anlamına gelmez ki.
Yok, ulaşılamıyor işte. Ben bir gidip bakacağım Azra, böyle rahat edemiyorum ben böyle.
Tamam dur, ben de seninle geleyim.
Yok gerek yok, ben giderim.
Cenk bak, yanında olmak istiyorum lütfen.
Azra gelme diyorum, anlamıyor musun?
Bana niye bağırıyorsun şu an? Sorun ne?
Ya, özür dilerim. Özür dilerim, ben çok gerginim ya gerçekten.
Bak, kendini suçluyorsun biliyorum. Ben de şu an yanında olmak istiyorum lütfen.
Ya ben daha Ece'yi atlatamadım Azra. Şimdi bir de... Neyse ben kaçayım.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ben bir iki yere daha bakayım anne, rahat edemedim ya. Mesaj Cansu'dan.
Aa!
Nasıl Cansu'da?
Ne diyor? Aç bakayım.
Video göndermiş.
Ay ne kadar kötü görünüyor. Ne olmuş Cansu'ya?
Bu kızın hali ne böyle?
Açsana.
Cenk, biliyorum benimle konuşmak istemiyorsun. Benimle konuşmaktan kaçıyorsun, yüzümü bile görmek istemiyorsun. Ama beni son bir kere dinlemeni istiyorum. Sen beni bırakıp gittikten sonra her şey dayanılmaz bir hale geldi.
Senden sonra her şey daha dayanılmaz bir hale geldi.
Sen benim hayatımda hayran olduğum, aşık olduğum tek adamdın. Yıllarca senin elini tutabilmenin hayaliyle yaşadım. Bana sarılmanın, bana sevgilim demenin. Ben hep bunların hayaliyle yaşadım. Ama hiçbir şey hayal ettiğim gibi olmadı. Sen beni bırakıp bir başkasına gittin. Ben de paramparça kaldım. Sonra da üstelik onu kıskandırmak için benimle birlikte olmak istediğini bile bile sana evet dedim. Sırf bunun utancıyla yaşamak bile bana çok ağır geliyor.
Fakat ne ilaçlar ne terapiler beni bu acıdan, utançtan kurtarmaya yetmedi.
Cenk beni affet.
Affet beni Cenk.
Affet beni çünkü ben sensiz yaşayamam. Senden vazgeçemiyorum. Ya denedim ama başka yolu yok, bulamıyorum. Yani senden uzaklaşmaya çalışıyorum, uzaklaşamıyorum. Kendimden kaçtıkça senden kaçamıyorum. Başka bir yol bulamıyorum ben. Böyle yaşamak bana çok ağır geliyor artık. Hoşça kal sevgilim.
Unutma, sen benim için hep çok değerli olacaksın.
Gönderdin mi?
Evet gönderdim.
Güzel.